Merhaba arkadaşlar, bugün Tesvor T8'i tanıtacağız size. Tesvor T8'i internet üzerinden aldım. İnternet üzerinden gelen ilk önce kutusu bu şekilde. Görebildiğiniz gibi karton kalın bir kutuda geliyor. Herhangi bir zarar görme olasılığı yok. Onun içerisinden bu çıkıyor. Kutunun içerisinde zaten cihaz ve ekipmanları çıkıyor. Bu şekilde cihazımızı gösterecek olursak Tesvor T8. Burada bir kamerası var. Buradan o manuel olarak clean tuşuna basarak ve ayrıca Wi-Fi tuşuyla internete bağlanaraktan işlemlerinizi yapabiliyor. Burada temizleme kutusu var. İçerisine haznesine toparladı. Buradan içerisine topluyor süpürme esnasında. Daha sonra bittikten sonra buradan bu şekilde çekerek çıkarıyorsunuz. Bu şekilde çekerek içerisine toz haznesini boşaltabiliyorsunuz. Cihaz 2500 mAh güce sahip, 2100 PA diye okumuştum yanlış bilmiyorsam. Çekim gücüne sahip iki modu var. Bir tanesinde normal çekim yapıyor. Diğer hızlı güçlü çekim dediğimize işaretlediğinizde daha yüksek bir çekim gücüyle çekimini gerçekleştiriyor. İki tane hareketli tekerleği var. Onun dışında yanında temizlemesi için iki tane fırçası var. İki fırçayla temizliğini yapıyor. Cihazını tanıtacak olursak ayrıca yanında iki tane yedek fırçası geliyor. Ana tekerleği, ana fırçayı temizlemek için temizleme fırçası var. Yanında filtresi geliyor. Onun dışında iki tane temizleme mop için mop özelliği de var. İki tane temizleme bezi geliyor. Bu şarj ünitesi. Bu şarj ünitesini ana holde orta bir yere koyduğunuz zaman rahatlıkla yuvasını bulabiliyor. Gerçi biz 2-3 gündür kullanıyoruz. Yuvasını bulmakta biraz zorlanıyor sanırım, tam eve alışamadığından diye düşünüyorum. Onun dışında paspas ve mop yapabilmek için ayrıca bir haznesi var. Bunu buraya yapıştırıyoruz. Temizleme bezini buraya yapıştırıyoruz. Buradan açıp içerisine su koyuyoruz. İçerisine suyu koyduktan sonra arkaya takıp zaten kumandasında temizleme modu var. Oradan temizleme modunu seçince damlama sistemi var. Bir damlama, iki damlama veya üç damlama şeklinde. Daha yoğun istiyorsanız 3'ü seçiyorsunuz, orta istiyorsanız 2 damlama, daha hafif bir ıslaklık istiyorsanız tek damlamayla da işlemi yaptırabiliyorsunuz. Onun dışında cihazımızla ilgili bilgi verecek olursak yaklaşık 120 dakika evin birçok yerini temizleyebiliyor. 4+1 evi, 200 metrekarelik bir evin birçok yerini temizleyebiliyor. Eğer sessiz modda, yani silent dediğimiz normal modda fan gücü normal olarak çalıştırırsak Yaklaşık 120 dakika temizliyor. Sürekli strong olarak, yani güçlü çekim olarak çalıştırdığınızda tahminimce bir 95-100 dakika gidiyor. 120 dakika gitmediğini söyleyebilirim. Çekim gücü gerçekten inanılmaz. Aşırı bir toz çekiyor. Evi sürekli süpürmemize rağmen bayağı bir kir ve pisi topluyor diyebilirim. Paspas moduna ayrıca hayran kaldım. O da çok güzel paspaslama işlemini gerçekleştiriyor. Cihaz bence gayet ev için, koltuk altları için gayet başarılı bir cihaz. Herkese tavsiye edebilirim diyebilirim. Tesvor'un zaten en üst modeli bu. T8 dediğimiz model. Onun dışında şimdi size ben çekimini falan göstermek için tanıtımını yapacağım. Görüşmek üzere. Ayrıca arkadaşlar kumandayı göstermeyi unuttum. Kumandayı gösterdiğimizde bu butona bastığımız, bu tuşa bastığımız zaman yuvasına git demek oluyor. Buradaki tuş ise güzel, yani bayağı yoğun temizleme oluyor. Her tarafı dip köşe temizliyor. Şurada fanını ayarlayabiliyoruz. Burada fanını ayarlayabiliyoruz. Burada saat ayarını yapıyoruz. Şurada ise sadece dip bucaklara giriyor. Dip köşelere girip temizlik yapıyor. Burada da zaman ayarı yapıyoruz. Yani mesela diyorsunuz ki gece 10'da çalışsın veya sabah 9'da çalışsın. Siz bunu ayarladığınız zaman her sabah 9'da otomatik olarak çalışıyor. Şimdi ben size cihazın çalışma şeklini göstereceğim. Bir odada nasıl bir temizlik yaptığını göstereceğim. Şu an açıyorum. Buraya basaraktan açtım. Şu an tarama yapıyor. Etrafını kamerayla komple dönerek tarıyor. Odayı bir gözden geçiriyor. 3D haritasını oluşturuyor kafasında, daha sonra temizlemeye başlıyor. Bu şekilde S çizerek temizleme yapıyor. Çekim gücü gayet iyi. Hatta buradan fanını şu an ayarlıyorum. Şu an sessiz modda çalışıyor. Bir tuşa daha bastığım zaman şu an tamamen yüksek moda geçti. Yüksek çekiş gücüyle çalışma yapacak. Dur bekle. Başlatalım. Evet.
Oraya bazı ürünleri koyduk çünkü dolabın ayakları biraz kısa olduğu için altına giriyor. Onu göstermek istemedim açıkçası. Bunu bu şekilde pislik döktüğümüz zaman şu an %95'ini temizledi. Bir tur daha dönerse onu da alacaktır. Çekme işlemi bu şekilde S çizerek gidiyor ve çekiyor. Şimdi size paspas modunu göstereceğim. Daha sabah süpürmemize rağmen şu anki yaptığımız süpürme işleminde bütün toz biberi içerisine çektiği gibi pul biberi, ayrıca şuradaki toz haznelerini de doldurmuş durumda. Tüm toz, tüy ne varsa çekiyor. Şimdi su kısmına geçiyoruz. Şu an mopping mod diye başladı. Biz su haznesini taktık. Altına mopunu taktık. Şimdi yine etrafında dönerek çevreyi tanıyor. Şimdi ıslatarak ıslak hazneye gidecek.
Move into a new area and restart smart cleaning.
Evet, şu an moplama işlemine başladı. Islaklığı görebiliyor musunuz? Tam bilmiyorum ama buradan gözüküyor. Yerdeki ıslaklığı bir şekilde göstermeye çalışacağım ama Geniş alanda çalışması bu şekilde. Cihazımızın çalışması bu şekilde. Şu an burada bir damlama yapıyor. Ondan kaynaklı olarak tam suyu tam siz de göremiyorsunuz. Ben buradan görebiliyorum ama gayet güzel paspaslaması var. Kendi haline bıraktığınızda çok iyi bir şekilde çalışıyor. S çizerek giderekten her tarafı temizliyor. Şimdi ben burada yarım kesip bırakıyorum. Ürün durdurduğumuz zaman tamamen duruyor. Tek damlamayla yaptığı için hafif burada kirleri toparlamış, ıslaklık var. 3 damla yapsaydık daha yoğun bir şekilde çalışacaktı. Ürünle ilgili diyeceklerimiz bu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağ olun.